Yol TV haber portalı burada biraz önce de sözünü ettiğimiz sorunların neticesinde ortaya çıkan bir gerçekliktir. Biz burada özellikle muhalif kesime, muhalefete, muhalif yöntemlere yeni bir ses, yeni bir nefes katmak istiyoruz. Objektif bakış açısıyla edilgen değil, yönetilen değil, gerçeğin peşinde, gerçekleri ortaya çıkaran, objektif yorumları içeren bir anlayışla haber portalımızı devreye soktuk. Elbette Yol Televizyonu'nun ama neticede biraz önce saydığımız bütün demokrasi güçlerini, Alevi toplumunu, herkesi içine alabilecek, entelektüel yapısını, düşüncelerini, yazarlarını, olaylara, ekonomiye, spora, sanata, siyasete, kültüre kendi bakış açımızı sunabileceğimiz bir anlayıştır. Yol TV Haber Portalı. Bu niyetle, bu gözle ortaya çıkıyoruz. Bir de şunu özellikle söylemek istiyorum. Elbette Yol TV Haber Portalı bu alanda tek değil. Ama Yol TV mevcut, şu andaki mevcut Alevi medyası, televizyon ve diğer dergiler içerisinde en eskisi. Şimdi bu gözle baktığımızda muhakkak bir bütünleşmekten ve birbirine sahip çıkmaktan da burada bahsetmek istiyorum. Bu kesim zaten iyice daralmış bir alan. Alevi medyası ve Alevi medyasını oluşturan ana argümanlar. Yani bu Yol TV, işte İbrahim abi, Can TV'de ve diğer kanallar da var. Burada bir anda ismini sayamayacağım diğer kanallar da var. Ama hepimiz ayrı ayrı alanlarda yayın hayatına devam etmeye çalışıyoruz. Ayrı ayrı zorluklarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Ve bunun yanı sıra da özellikle Alevi toplumunun ve Alevi toplumunun yakın ilişkide olduğu kesimlerin şu gerçekliği söylemek zorundayım. İzledikleri alanlar, ilgi alanlarının başka mecralara doğru gittiğini de gözlemlemekteyiz. Yani bizim dışımızdaki medyanın daha çok izlendiğini gözlemlemekteyiz. Kanal isimlerini vermek istemiyorum. Buradaki sorunun da bir nevi Alevi medyasındaki içeriklerden, Alevi medyasının siyasete bakışı, yorumları, yazılarındaki eksikliklerden kaynaklanabilir düşüncesiyle de biz haber portalını uzun süredir üzerinde çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde aplikasyonunu da uygulamasını da devreye sokacağız. İzleyicilerimiz, bizi takip eden değerli yöneticilerimizden Haber portalına sahip çıkmaları, desteklemeleri yeni bir mücadeleyi, mücadeleye yeni bir nefesi, yeni bir anlayışı, yeni bir yorumu, yeni bir sesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sadece ya bizi destekleyin de ne yaparsanız yapın anlayışı değil. Biz bu koldan, bu anlayışla demokrasi mücadelesine girmek istiyoruz. Başka diğer kanaldaki arkadaşlarımız da aynı mahallenin insanları da farklı yorumlarıyla, farklı bakışıyla alan büyür. Bu alan gerçek ait olduğu toplumunun muhalif sesi, talepli sesi haline gelir. Yol TV Haber Portalı'nı bu anlamıyla önemli görüyorum. Toplumun bütün kesimlerinin bu haber portalına, bu yeni anlayışa, yeni medya anlayışı da diyeceğim ben buna. Amaç sadece sayfalar dolusu reklamlar alarak reklam izlettirmek değil. Her bir harfin altına bir reklam panosu yerleştirerek insanları sadece reklamlara odaklattıran bir medya anlayışı değil. Sadece niyetimiz gerçek haber, objektif yorum ve farkındalık yaratmak adına Yol TV Haber Portalı'nı devreye sokuyoruz. Bütün toplumumuza, beraber yürüdüğümüz demokratik güçteki arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. El birliğiyle bu anlayışı büyütmek gerektiğini tekrar yinelemek istiyorum. Teşekkür ederim.